Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün sizlere çok güzel yaprak galeta hazırlayacağım. Benim çok sevdiğim ve yıllar önce severek aldığım bir galetaydı. Ama artık evimde kendim yapıyorum. Sizler de bu tarifle kesinlikle yapacaksınız. 2 yumurtamız var. 1 yemek kaşığı şekerimiz, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı sirke. Tabii ki üstü için susam, ay çekirdeği. Siz tercihinize göre istediğinizi kullanabilirsiniz. 1 çay bardağı sıvı yağımız var. 1 çay bardağı suyumuz var. Ben beyaz un kullanmadım. Tam buğday unu ve kara kılçık un kullandım. Sizler tercihinize göre evde hangi ununuz varsa kullanabilirsiniz. Ama bu tarifte tam buğday unlu çok güzel oluyor, lezzetli oluyor. 2 yumurtanın bir sarısını ayırdım. Sıvı yağımız, şekerimiz, tuz, 1 yemek kaşığı sirkemiz var. Sirke o kıyım kıyım olmasını sağlıyor. Kesinlikle doğal sirke kullanın. 1 çay bardağı da suyumuz var. Bir güzel karıştıracağız. Daha sonra da unlarımızı ilave edeceğiz. Güzelce karıştıralım arkadaşlar. Şöyle birbirine karışsın. Organik tam buğdaylı unumuz çok güzel oluyor. Ve kara kılçık unumuz, bu da organik arkadaşlar. Güzel 2 su bardağını ekleyip şöyle yoğuracağım. Ondan sonra yani toplam 3,5 su bardağı un gerekecek ama siz kontrollü ekleyin. Yumuşak bir hamur olacak. 3 bardağı aldı. Tabii ki şimdi biraz daha ekleyebiliriz. Evet arkadaşlar, 3 bardak ve 1 yemek kaşığı un aldı. Ve çok güzel yumuşak bir hamurumuz oldu. 20 dakika dinlenecek. Daha sonra güzel tepsimize göre merdane ile açacağız. Arkadaşlar hamurumuz dinlendi. Merdane ile şöyle tepsimizin boyutuna göre ince açacağız. Çünkü adı üstünde yaprak galeta, ince olacak arkadaşlar. Şimdi tepsiye alacağız. Tepsiye göre de biraz elimizle açacağız. Güzelce ne tepsimize göre açtık arkadaşlar. Şimdi yumurta sarısı süreceğiz.
Bolca her yerine yumurta sarısı sürelim. Kesme işlemini de şöyle kare şeklinde arkadaşlar, şu şekilde keseceğiz ki adı üstünde galeta, yaprak galeta olacak. Kesme işlemimizi yaptık. Susam, bolca susam ilave edeceğiz her yerine. Ben ay çekirdeği de çok yakıştırıyorum. Yani altına susam, üstüne de ay çekirdeği. Evet, her yerine bolca ay çekirdeği ilave ediyoruz. Fırına gitmeye hazır. 30-35 dakikada çıtır çıtır olana kadar pişireceğiz. Evet, yaprak galetalarım hazır. Harika oldu arkadaşlar. Yani şimdi çok sıcak zaten. Nasıl olacak biliyor musunuz? Kuruyunca böyle çıtır çıtır olacak. Çıtır ses gelecek. Şimdi çok sıcak. Bir size analiz edeyim şöyle. Tabii ki daha çok sıcak. Çıtır çıtır böyle kuruyacak arkadaşlar. Enfes bir şey oldu. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, harika oldular. Şimdi o çıtırdıyı duyun. Soğuduktan sonra sertleşiyor. Bunu göz önünde alın. Bir de 40 dakika falan pişti. Çok güzel oldu. Evet. Şu çıtırtısını duydunuz mu arkadaşlar? Kesinlikle evinizde yapın. Çıtır çıtır. Harika. Sevgiyle, sağlıkla kalın. Tekrar yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.
100 tane.
Bugünkü tarifimiz yaprak galeta arkadaşlar. Harika bir yaprak galeta oldu. Gerçekten herkese tavsiye ediyorum. Çıtır çıtır, hazır asla almayacaksınız. Bunu yedikten sonra asla hazır artık son. Evet, tarife geçelim.